Bakın arkadaşlar, şimdi size bir video göstereceğim. İyi dinleyin. Sanki AK Parti bunları yapmamış gibi, söylememiş gibi Recep Tayyip Erdoğan hakkında kim yorum yaparsa, kim eleştiri yaparsa, kim tweet atarsa hakimler, savcılar, polisler, askerler hemen tutukluyor. Yediğin dayak yanına kar kalıyor, hapishane atıyor seni. Ne zaman mahkeme olacak, ne zaman hakim karşısına çıkacaksın, ne zaman savcı karşısına çıkacaksın belli değil. Peki benim tweetim suç oluyor da, benim atmış olduğum tweetler suç oluyor da, bunlar niye suç olmuyor? Teröristleri övmek, teröristlere yalakalık yapmak. En büyük terörist Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruldu kurulalı en büyük terörist Recep Tayyip Erdoğan'dır. Teröristlerle işbirliği yapar, teröristleri övmeyle bitiremez ama C H P ile İYİ Parti'yi suçlar. Aha, C H P'nin İstanbul İl Başkanlığı Başkanı'nı iki bin on üç yılında, iki bin on iki yılında atmış olduğu tweetten dolayı hapis cezası verildi. Siyasi hayatını bitirdi. Ne Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyi, e, rakibi. Ya bu nasıl düşünce, bu ha, neye akıl ediyor yani? Yunanistan yüz altmış dört tane Türk adasına bayrak dikiyor, askeriye yığınağı yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan neylerle uğraşıyor? Dolar olmuş on beş liraya geçmiş, Euro olmuş on yedi liraya geçmiş, sterlin olmuş on dokuz liraya geçmiş, benzin yirmi altı lira olmuş, mazot öyle. Yani millet çöpten çürük domates topluyor. Bu millet hala Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğini Recep Tayyip Erdoğan düşünüyorsa, eğer bu millet de bu kafayla giderse iki bin yirmi üçte Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa, Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üçten sonra yapacaklarını ben düşünmek bile istemiyorum. Şimdi, hele hele şimdi bunları yapıyorsa Recep Tayyip Erdoğan, eğer iki bin yirmi üçte de tekrar kazanıp iktidara gelirse, o zaman yapacaklarını ben aklımın ucundan bile geçiremeyeyim.
Mesela şimdi AK Partili milletvekilleri konuşuyor. AK Parti'nin seçilmiş milletin iradesine karşı geliyin diyorlar. Yani seçilmiş bir cumhurbaşkanına tweet atıyorsun, hakaret ediyorsun. Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın iki tane lakabı var. Birisi AK Parti Genel Başkanı, birisi Cumhurbaşkanı. Peki AK Parti bize küfür ederken, Recep Tayyip Erdoğan hakaret ederken, Türkiye Cumhuriyeti halklarına küfür ederken hangi sıfatla küfür ediyor acaba? Mahkemeye veriyorsun, eleştiri hakkını kullandı diyor. E peki biz niye kullanamayız bu eleştiri hakkımızı? Bir de bunu düşünün. Yani burada sizce ikilik yok mu? Burada Recep Tayyip Erdoğan anamıza küfür eder, bacımıza küfür eder, kardeşimize küfür eder, sülalemize küfür eder, Türklere küfür eder. Recep Tayyip Erdoğan'ın ne bok olduğu belli değil ama onun hakkında yorum yaptığımız zaman Cumhurbaşkanı'na hakaret oluyor. Yani ben bundan önceki Cumhurbaşkanı'na hakaret eden kimseyi görmedim ve de Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı hapishaneye gideni de görmedim, duymadım. Recep Tayyip Erdoğan diktatörlüğün önde gideni uyguluyor. Eğer iki bin yirmi üçte iktidara gelirse Recep Tayyip Erdoğan, vallahi sonunuzu Allah hayır etsin. Ben düşünmek bile istemeyeyim, aklımdan geçirmek bile istemiyorum. O zaman eğer Recep Tayyip Erdoğan'a verilen oy halkın iradesi oluyor da bir milyon oy farkla İstanbul Büyükşehir'ini kazanan, kazanmış olan Ekrem İmamoğlu'na verilen oy halkın iradesi olmuyor mu? Bir de bunu söyleyin bana. Yani bir tek AK Parti'ye verilen oylar mı halkın iradesi oluyor? Başkasına verilen, H D P'ye verilen oylar halkın iradesi olmuyor mu? C H P'ye, M H P'ye, ondan sonra M H P'yi saymıyorum. Parti yerine koymuyorum onu da. E, yani başkasına verilen oy halkın iradesi olmuyor mu? Bir tek AK Parti'ye verilen oy mu halkın iradesi oluyor? Yani Türk milletini halktan saymıyor musunuz AK Partililer? Yani bir de bunu düşünün. Eğer siz AK Partili olarak şimdi bunu yapıyorsanız siz Türk milletine yarın iki bin yirmi üçte seçimi kazandığı zaman Türk milletini dıngıl dıngıl asarsınız bile. Ben sizden korktum. Korktum. Çok uzun oluyor. Bunu kesiyorum burada. Ondan sonraki videoda devamını yayınlayacağım.